Biz Mevlana torunuyuz.
Elhamdülillah Konyalıyım, gururluyum.
Gez dünyayı gör Konya'yı demişler.
Güzel ülkemizin her köşesi, her yöresi ayrı lezzetlere, ayrı söylemlere sahip. Peki karşınızdaki insanın nereli olduğunu nasıl anlarsınız? Ya da Konyalı olduğunuzu tek kelimeyle ifade edin desem cevabınız ne olur? İşte cevaplar. Hadi bakalım. Konyalı olduğunuzu tek kelimeyle ifade edin desem bana nasıl bir cevap verirsiniz?
Nörün.
Mevlana.
Cevabınız ne olur?
Veli, niye kız?
Etli ekmek olur.
Etli ekmek olur.
Mevlana.
Etli ekmeğimiz, düğün pilavımız.
Nörü.
Etli ekmeği çok seviyorum. İçeriye katmıyorlar. Katmıyorlar kelimesi sadece ve sadece Konyalılara has bir özellik.
Şehrimizi ön plana çıkaran tek detay Mevlana değil elbette. Şivemiz, özel lezzetlerimiz, tarihi eserlerimiz. Kısacası bunca özelliğin içinde tek seçeneğe bağlı kalmak kolay olmadı Konyalılar için.
Konya yeniliği tarif edeceğim şey bu. Etli ekmek.
Ne örün diye çağırırız, geliverin, hadi yiverin deriz. Biz Konyalıyız. Ama Konya değil, bak Konyalıyız, Konyalıyız.
Ben nereye gidersem ama Konya'yı arıyorum.
Konyalı olmak bir meziyettir. Konya çok tarihi ve güzel bir şehirdir.
Tek soru, birçok renkli cevap. Mevlana türbemiz, düğün çorbamız, tarihi yerlerimiz derken açık ara farkla tek cevap etli ekmek.
Etli ekmek.